Şimdi değerli kardeşlerim, her şeyden önce Müslümanların kavram kargaşasından kurtulmaları gerekir. Bugün ben Müslümanım diyenlerin kavram kargaşasından kurtulmaları gerekir. Bunun anlamı nedir? Bununla neyi kastediyoruz? Müslümanlar İslam'ın zikretmiş olduğu bir kavrama yine onun içerisini dolduran İslam'ın anladığı şekilde anlaması ve ona uygun hareket etmesi gerekir. İslam'a ait olan bir kelimenin altını İslam dolduracak. Ve biz o şekilde anlayacağız, o şekilde hareket edeceğiz. Allah korkusu kavramı <clears throat> birçok kavramda olduğu gibi kardeşler içi boşaltılmış. Allah'a iman kavramında Allah sevgisi, Allah korkusu, efendime söyleyeyim Allah'tan haya, benim kalbim temiz, yani kalp temizliği gibi bunlar hep sadece boş ifadelerden ibaret kalmış bu toplumda. Adam Allah'a imanı, onun varlığını, birliğini kabullenmek zannediyor. Allah sevgisini, Allah'ı sevdiğini söyleyerek çocuklar gibi ben Allah'ı çok seviyorum demekle gerçek anlamının yerine geldiğini zannediyor. Kalbinin temizliğini benim kalbim temiz ifadesiyle ispat etmeye çalışıyor. Allah korkusu kavramı da aynı kardeşler. Yani bunların içerisini İslam doldurması gerekir. Daha doğrusu bunların içerisini İslam doldurmuş. Yani bir insanın Allah'a imanı nasıl anlaşılır? Bir insan Allah'a nasıl iman eder? Bunu sana İslam söyleyecek. Onun söylediği şekilde hareket edersen sen Allah'a iman etmiş sayılırsın. Peygamberine iman da aynı şekilde. Yani onun adı Muhammed'dir, onu Allah göndermiştir. Bu şekildeki bir telaffuz peygambere iman değildir ki. Bunun içerisini İslam nasıl doldurmuş ise, diğer bir ifadeyle Resul'e iman neyi gerektiriyor ise o şekilde hareket etmediğin sürece sen Resul'e, sen peygambere iman etmiş sayılmazsın. Allah korkusu kavramı da aynen böyle kardeşlerim. Öyle ben ALLAH'TAN korkuyorum sözüyle bir insan ALLAH'TAN korktuğunu ispat edemez. Hatırlayanınız varsa bu konuda özel bir dersimiz var. Mustakil bir dersimiz var. Allah korkusu diye. Orada ALLAH'TAN korkmanın ispatı, bir insanın ALLAH'TAN korktuğunun ispatı olarak birçok bab zikretmişizdir.
Yani dileyenler o dersi geniş bir şekilde dinleyebilirler. Hatta yazı olarak da var, okuyabilirler kardeşler. Sorunuzun cevabı olarak bugün muhtasar da olsa Allah'tan korkmanın ispatı Resul'e ittiba ile ortaya konulması lazım. Yani bu Allah sevgisinde olduğu gibi Allah korkusu da Resul'e ittibayı gerekli kılar kardeşler. Yani bir insan peygambere uymuyorsa, peygamberin getirdiğine efendim tabi değilse, yani bu insan Allah'tan korktuğunu diliyle o kadar söylesin ki bu asla onun Allah'tan korktuğunu ispat etmez kardeşler. Allah Azze ve Celle Kerim kitabında Hadid suresi ayet 28, ey iman edenler, Allah'tan korkun ve onun Resulüne iman edin. Allah'tan korkun ve onun Resulüne iman edin. Allah'tan korkan kardeşlerim onun Resulüne iman eder. Tabii ki Resulüne iman da ayrıyeten yine nasıl anlaşılması gerekiyorsa öyle anlaşılması, ona imanın nasıl gerçekleşmesi gerekiyorsa o şekilde hareket ederek o şekilde gerçekleştirmemiz gerekir. Bunlar kuru kuruya olmaz kardeşler. Mesela yine Nur suresi ayet 52. Kim Allah'a ve ahiret gününe, Allah'a ve Resulüne iman eder. Allah'a ve Resulüne iman eder. Allah'tan korkar ve onun azabından sakınırsa işte kurtuluşa erenler onlardır. Şimdi bu ayeti celleyi şu şekliyle de okuyabiliriz. Kim Allah'tan korkar ve onun Resulüne itaat ederse işte kurtuluşa erenler onlardır. Allah'tan korkan onun Resulüne itaat eder kardeşlerim. Allah'tan korkan onun Resulüne itaat eder. Yine bir ayeti celile Haşr suresinde kardeşlerim hatırlayacağınız gibi وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْاِقَابِ. Resul size neyi verdiyse onu alın. Neyi yasak ettiyse ondan da uzak durun. Allah'tan korkun. <clears throat> Çünkü Allah'ın azabı çok çetindir. Bu ayeti celleyi şöyle de okuyabiliriz, mevzunun güzel anlaşılması açısından. Allah'tan korkun, Resul size neyi verdiyse onu alın, size neyi yasak ettiyse ondan da kaçının. Allah'tan korkun çünkü onun azabı çok çetindir. Burada da kardeşlerim, Allah'tan korkan bir insan Resul neyi getirmişse onu alması gerekir. Resul nelerden yasaklamış ise onlardan da uzak durması gerekir. Hulasa sorunuzun muhtasar olarak cevabı kardeşlerim, Allah korkusu Resul'e ittibayı gerekli kılar. Allah'tan korkan bir insan Resulüne ittiba eder, ona tabi olur.
Allah'tan korktuğunu ispat etmiş olur. Bilmem anlatabildim mi kardeşim?